Evet arkadaşlar, Yedi Kuyular Mağarası. 309 gün burada kalmışlar arkadaşlar. He? Sadece bir gün gibi geçmiş bunlara. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buralara gelip de burayı niyaz etmemek olmaz ya. Evet Ali.
Abi muhteşem ya.
Muhteşem ya.
Ben böyle bir şey görmedim. Ki
Apo sen ne diyorsun? Senin kaç ay önce bu rüyana girdi bura?
sanki klima
2 sene, 3 sene önce.
3 sene önce rüyana girdi bura.
Dedim ben gidip göreceğim.
Bugün kısmet oldu.
Çok.
Kısmet oldu.
içerisi de klima çalışıyor sanki.
Buz yatağı ya.
Zaten dağların altında
Sen burada yatamam.
güneş görmez ki burada.
Evet arkadaşlar. Yerin 500 metre şu an altındayız yerin. Daha fazla. Şu an arabalar bizim olduğumuz konum 500 metre yukarıda, biz alttayız. Alt zemindeyiz şu an. Evet arkadaşlar, burası Kantum köpeğinin
Ha burada kapalı,
oyun oynadığı yer. Evet arkadaşlar. Ha burası görüyorsunuz.
Haloğlu bir dakika gelsene.